Ben
Ben Tarık, bugün sizlerle yepyeni videoya karşınızdayız.
Ben Ahmet.
Bugün sizlerle serverımızı tanıtıyoruz sizlere.
Aynen, evet, server tanıtıyoruz.
Evet, kit PvP açtık.
Aynen Full Kit PvP. Kitleri Ahmet istersen bir göster itemlarını.
Tek kit var zaten ama.
Aynen tek kit var ama itemlarını bir göster.
Bu arada editledik.
Yani tabii ki. Ve arkadaşlar tekstür pack yaptık.
Böyle.
Onu belki ben kendiminkini paylaşabilirim. İsteğe bağlı değiştirme, editleme, isteğe bağlı isteğinizi yapabilirsiniz.
Aynen.
Sonra diamond düşme şeyi var.
Aynen.
Diamond düşme şeyi var.
Evet.
Mesela gel Ahmet sen beni bir öldür gel. Dur bir dakika.
Neden?
Mesela level atladığınızda elinizde diamond geliyor.
Öldürdüğümde para gelir.
Adam öldürün.
Level atlayınca şey geliyor. Bir dakika. God mode off. Gel
Adam.
Hani level atlayınca gelir ve market eklenecek sonra.
Ahmet sen beni bir öldür.
Scoreboard eklenecek.
Öldür beni.
Evet.
Öldür beni de level atla.
1 vs 1 eklenecek aynı şekil.
Aynen. Bir şeyler eklenecek. Ahmet neredesin? Bir tane daha öldür beni.
Ahmet Eren seni de öldüreyim.
Şu beni daha beni de öldür.
Öldür lan. Ne olacak?
Tamam. Bu arada particle'lar çok güzel.
Yani.
Tarık kit almadan gel. He, atladım level.
Tamam aynen.
Burada. Bir tane diamond'ımı da aldım.
Kim level at? Göster. Bak diamond al.
Aynen. Diamond geliyor.
Say.
Daha sonra bununla ilgili Villager Shop vs
Öleyim bir. Öldürün beni.
Öldüreyim mi lan?
yapılacak. Bir dakika Ahmet neredesin?
Gel.
Ben kesiyorum seni.
Öldür beni. Öldür beni.
Neredesin ya? Gel.
Tarık abi ya.
Tarık çok mu <laughs> öldüremedim beni bir.
Heh, tamam.
Tamam, buraya ender chestlere koyabilirsiniz.
Evet bak. Evet, şuradan eş basabilirsiniz.
Haritanın sonunda da.
Gel.
Ench basmak için ama daha şey ayarlanmadı.
Level. Evet. Yapılacak. Server'da zaten yeni açtık ondan. Bir sorun vardı, onu da çözdük.
Aynen. Öncekinde aslında bir soru çekmiştik. Ya şimdiye kadar atılan videolarımızda hepsinde o sorudan bahsettik. O hub server'dı.
Aynen.
Buradan Onur ve Ali lütfen <laughs> serverımıza gelmesi için çağırıyorum.
Aynen Onur Ali gelin de admin olun.
Aynen.
Aynen. Siz lazımsınız. Kendi başımıza yapamıyoruz biz.
Aynen ya. Server yeni açtığımız zaman adam yok yani taptan.
Aynen adam yok. Gelmenizi tavsiye ederiz. 18 kişi. Abone dediğim şöyle.
Server
Onlar arasına 3 ya da 5 kalıcı kişi gelirse tamam server yaşar artık yani o kadar.
hani server IP altta vereceğiz yorumda.
Aynen. Hatta ben şuraya da yazayım.
Mesela evet. Mesela T harfi yani T'den yazarsın. Evet bu
Ben yazıyorum şu anda.
Bu.
sizleri bekleriz.
Aa, kikiledi.
Aa.
Ya.
<laughs>
Tövbe yarabbim.
Beni
Ya.
Şifrem gözükecek.
kicklemedi.
Bir saniye. Durduralım. Geldik, şifremi girdim.
<laughs> Aynen.
Evet. <laughs> Geri geldi arkadaşlar.
Kicklendikten sonra şifresini girdi.
Evet.
İşte.
Evet, buradan diamond varken basmayın. Burada kuralları yazdı. Kesin basmayın.
Aynen. Onu
Bu arada
Basınca diamond gelince suç bizden değil vallahi.
da yazdık. Özel olarak.
Kendiniz hata. Biz yazdık.
server eklenecek şeyleri sayıyorum. 1 vs 1.
Ve çeşitleri kılıç, ok, yay mesela.
Sonra evet. Sonra şey eklenecek. Villager Shop.
Villager Shop, bir de normal chest shop değil de parayı diamond'la parayı çevirme eklenebilir.
Onu çevirdikten sonra
Gerçi onu villager'a ekleriz.
O shop'tan eklenecek.
Aynen.
Sonra bir de ne eklenecekti? He, NP yani şurada
Bot plugin'i. Bot.
ya Citizens plugin eklenecek.
Yani.
Bir de ekranın şu kenarında olan şey. Vardı ama bozuldu. Bozdum.
Staff falan yazıyordu ya. Neydi?
Stats.
Scoreboard'u.
Scoreboard.
saydığımızda buldum yani. Eklenecek kesin.
Scoreboard eklenecek zaten, onu şimdi ekleriz yani.
Evet, bozdum ama.
Az kısa sürede.
Bu zaten video server tanıtım oldum.
He, bozuldu.
Gel Ahmet abi geldi server ormanlarını gezdirelim. Nether'ını
Ve
Gel.
toprak.
serverda bütün serverlerde olduğu gibi yetki istemek yasaktır.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Eğer bizim kanalın abone...
Bir saniye. Geldim.
Evet.
Bu video 10 dakikadan fazla olmaz.
Burası.
Aynen.
Herhalde.
Aynen.
Eğer bak serverımıza ama kanalımıza abone değilseniz server'a gelin ve kanala abone olun diye küçük sürpriz, küçücük ödüllerimiz olacak.
Ormanlık burası. Gördüğünüz gibi.
Küçük küçük.
Küçük.
Aynen.
Şöyle yani server olan aman kanala abone olan 10 kişiden mesela bir çekiliş olur.
Evet aynen. Ahmet abi bir de şey göster. Warp ok antrenmanı göster.
Ya yok, ona gerek yok bence, var mı?
Var, kurallar var.
Daha kurallar da yap.
Bu da kurallarımız.
Aynen. Şu anlık bu kadar çünkü insanın aklına bir anda gelmiyor yani.
Aynen.
Makro yalnız yanlış yazılmış. Değil mi?
Bakayım. Doğru doğru.
Yo, doğru ya.
Doğru ama. Tamam ya Ahmet, kafanı çek de göreyim. Ha, tamam, doğru yazmış, tamam.
Ok antrenmanına gidelim. Burada okumuzu alıyorsunuz. Oha, vuramadım ilk.
Evet.
Oha, ikinciyi de vuramadım.
Ok antrenmanı benim yaptığım şey arkadaşlar.
Lan.
Çünkü Ahmet Eren o kadar çok şey ki.
Zeka.
İşsiz ki yani.
Aynen öyle. Ya çok iyi dedim şu lafı var ya. Tam bir işsizlik. Serverda kimse yokken alırım böyle elime. Daha kılınç antrenman geldi. Kendinizi geliştirmek için bir server açtık yani.
Aynen. PvP'de adminlerle lütfen hack demeyin. Gelen geçen herkes hack diyor.
Aynen. Gelen hack diyor. Oynamasın biz biliyoruz bak, server açtık oynadık oynadık alıştık yani.
Kendi serverımıza neden hack açalım?
Yani
Yani.
Zaten kralız orada.
açarsak ben kendimi banlarım.
Açarsak kimse gelmez zaten.
Ben kendimi banlarım açarsam.
<laughs> Ya.
Evet, hepsini yaktık gördüğünüz gibi.
Tamam, hepsini yaktık.
Aynen.
Tarık hiçbirini yakamadı.
Bir de
Yo, yaktım.
Olsun.
ben bir plugin ekledim. Hepsini yakınca şuradan havaya uçacak.
Bu arada bakın kafam çıkıyor.
Ha, öyle plugin olabilir ama onun için
Kafam yanıyor.
Evet olabilir.
Yiğit abiye demek lazım.
Kafam ne plugin'i?
Hangi? Bak şimdi ben ne
<laughs> Ahmet yanıyor.
Ne plugin'i söyleyin.
Gel. Gel la gel gel.
Ahmet şey ya, ne diyeyim, ekstra çeşit pluginler mesela yani.
Karşımda.
Bilmiyorum, isteğe bağlı pluginlerinizi lütfen
Mesela.
Evet.
yoruma yazın yani gerekli pluginlerden.
Aynen.
İstediklerinizi.
Ahmet abi yapsaydım server batırsaydın.
Spawn'ı batırmaca.
Not.
Server batırmak keyif yani, buna denir.
Neyse.
Lütfen burayı yakmayın. Hani burası VG'li ya. Gerçi VG'li değil mi?
Ve gel yanmaz ya.
Yok o zaman. O zaman istediğiniz kadar batırın. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyoruz.
<laughs> Başka bir videoda görüşmek üzere.